Ben Esat Başaran. Eskiden ordudaydım. Şimdi ise doğaya karşı mücadele ediyorum. Bu maceramı...
Anam.
Orospu çocuğu.
Başarım geldi be gerizekalı. İnsan daha sıkar bir yere.
Hayır dur artık yeter bununla. Doğada bir hafta boyunca hayatta kalmamız gerekiyor. Ve ne, ve ne kıyafetlerimiz var ne de aletlerimiz. Bunu <laughs> bir şekilde başarmamız gerek.
Arka baktım da çok yamuk olmuş gibi.
Yani ağaçlar çok kalın olduğu için onları kıramayız ama yapraklarından birazdan gece olacak. Hipotermi olmamak için bir şeyler bulmamız <laughs> gerekiyor. Düşmüş bir, düşmüş bir ağaç bulduk burada. Bunu alabilirim. Faydalanabilirim bundan. Evet, gördüğünüz gibi ne hikmetse dört tane oduna dönüştü. Hadi gidelim. Şimdi <laughs> askeriyede öğrendiğim teknik ile üzerinde, üzerinde çekiç olan bu çalışma masasını yaptım.
Lan nasıl yaptın lan bunu?
Askeriyeden öğrendim dedim ya. Şimdi bize odun gerekiyor. Elimizdeki çubuklarla şu ağacı kazabiliriz ben.
Ananı avradını dolanmış.
Evet, bu başlangıç aletlerimizi yapmamız için yeterli. Şimdi bunu buna bağlayacağım. Bunu buradan bağlayacağım.
At, at, tam altmış tane var. Uy aha. Hepsini atıyor.
Bunu buradan bağlayacağım.
Komutanım da balta yaptım.
Çok iyi. Ben de bunu yaptım. Önceliğimiz yemek bulmak. <laughs> Çok zor değil. Deniz bizi besleyebilir. Ordudayken çok yapmıştım bunu. Dur. Balığı görüyor musun? Yaptığım aletle onu <laughs> kafasına geçireceğim. Ve balık bizim olacak. Evet, bir tanesini yakalayabildim. Enerjimiz hala yerindeyken daha fazlasını <laughs> toplamalıyız. Suda fazla durma yoksa hipotermi geçer. Balığı çiğ de yiyebiliriz ama şu anki önceliğimiz <laughs> ateş olduğu için, ateş ve sığınak olduğu için biz bunları bekletmek istiyoruz. Hadi gidelim.
O kim?
Dur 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 dur. Yerli halktan biri olsa gerek. Elindeki ilkel kalkan bunu hiç Stafford izlemediniz ama.
Lan.
Ah! Yerli halk bize <laughs> gel oklarla saldırıyor. Biz barınmamız lazım.
Beş bakayım.
Evet en gerçekten.
Tamam tamam. Hatırladım.
Suya gir, suya gir.
Diyor ya.
Ölüyorum, zehirlendim. Ölmeme rağmen kaldım. Evet, beni doyurmadı. Dur, bir şey fark ettin mi? Burası sığınak yapmamız için çok ideal bir yer. Kesinlikle gece olduğu için hemen barınak yapmak zorunda gibi hissetmiyorum kendimi. Ordu'da öğrendiğim tekniklerle hemen barınak yapacağım. Ve sadece toprak kullanarak. Gidip ateş için bir şeyler arayalım.
Yok. Cinler olmalı. Çökmüş. Tavan çökmüş. Tavan çökmüş. Kaç.
Huga buga. Huga buga.
Olduk ya.
Tavuk öldür öldür öldür. Yiyeceğim onu.
Huga buga.
Bunu verdi bize.
Aa.
<laughs> Çok iyi.
Huga buga. Hu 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 hu
Şimdi ona teşekkür ettiğimizi göstermeliyiz.
Amına koduklarım, benim pistonlarım nerede?
hu
Bu ne be?
hu hu.
Kum.
Bize bir şey göstermeye çalışıyor ama anlayamıyorum.
Kaç kaç gidelim.
Ananı satayım, kılıcım kırıldı. Kaçın.
Türkçe biliyormuş.
Red, onlara sağlam vurabileceğimiz bir şey ver bize.
Kılıcım kırıldı.
Baltan yok mu?
Ben bulursam.
Baltayı ben kestim.
Ee, pickaxe de olur. Pickaxe, kürek, her şey olur.
Al.
Tamam, küreğin var mı?
Yok, o da kırıldı.
Ver, baltayı bana at pes. Onları birlikte avlayacağız. Arkandan ilerleyeceğiz.
Yap.
Kalkanı çek. İlerle.
Ölüyorum ölüyorum.
Yavaş.
Baltayı, baltayı çek, baltayı.
Büyü yapıldı bana.
İyi, iyisin, sıkıntı yok. Oraya bakıyor. Bak, bakma ona.
Ula! Biri düştü.
Derlendi, fışladı, neşter çıkardı.
Nereye kayboldu? Aa, yağmur yağıyor.
Beyler ben bir yatsam mı?
Hasar oluyor.
Ben bir yatsam mı?
Bu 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 bura olmak bizim evler.
Büyücü geldi.
Hadi çıkın. Çıkın abi.
Bekle. Hayır.
Cadıyı öldü.
Kız amına koyayım.
Dur bir dakika.
Bak abi.